Arkadaşlar merhaba. Şu an size DoorDash ve Uber'i aynı anda yapmayı göstereceğim. Hmm. Bunu dondurmuştuk. Tekrar aktif hale getirelim. Bakalım. Bekleyelim. Şu an pek hareketlilik yok. Çünkü saat iki buçuk burada. on dört dolar. Kilometre. Şimdi bekleyelim bakalım gene. Bu saatlerde pek üç dolar. Gördüğünüz gibi yirmi kilometre on altı dolar. Uber çıldırmış olmalı. Evet, aynı şeyi bir daha gönderiyorlar. Bu da trip radar dedikleri, bazen insanlar hani almadığı zaman böyle bu şekilde gönderebiliyor Uber. Bilginiz olsun. Genelde üç buçuktan sonra daha çok sipariş gelme şansı var. Ben Kanada bölgesindeyim. Bakalım burada işimize yarayan bir şey var mı? Hayır. Bazen güzel çıkıyor burada e, trip radar dediklerinde. Bakalım. DoorDash. Böyle size kısa kısa videolar göndereceğim. İşinize yarayanları, yani daha doğrusu hangi siparişe gitmeniz gerektiğini az çok anlayabilmeniz için, yeni başlayanlar için. Bakalım. Bu da ilgimi çekmedi. Şuna bakalım.
Hmm. İşte böyle bu tür şeylerde DoorDash'ta mesela bak şey yazıyor. Catering bag yani diyor eğer hmm, büyük bir sipariş için çantam var mı diye soruyor. Ama bu mesafedeki bu paraya kesinlikle gidilmez. Ama şöyle bir şey olsaydı, yedi kilometre olup işte on dört dolar olsaydı, evet buradan iyi bir bahşiş alma şansımız olabilirdi ama bir sipariş olacağını düşünmüyorum. Kısa kısa size videolar atacağım. Ee, bu işe yeni başlayanlar, başlayacak olanlar için iyi bir tecrübe olacağını düşünüyorum. Tekrar görüşmek üzere.